Yerleştirdi yeryüzüne ağır dağları, Sarsılmayasınız diye, Nehirleri ve yolları, Düzgün gidesiniz diye. Daha nice işaretleri ve o Kutup Yıldızını ki doğrulturlar onunla gittikleri yolları. Hiç olur mu yaratan gibi yaratamayan? Düşünmeyecek misiniz hala? Kalksanız saymaya Allah'ın nimetlerini bitiremezsiniz onları. Allah'tır mutlaka bağışlayan, merhametli olan. Allah bilir daima sır olarak tuttuklarınızı da açığa vurduklarınızı da. Allah'ı bırakıp da yalvardıkları şeyler yaratamazlar hiçbir şey. Üstelik onların kendileri de yaratılmış şeyler. Ölüdürler, diri değildirler ve bilmezler ne zaman diriltilecekler. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. İnanmayanların ahirete kalpleri ise inkar etmektedir kibir içinde. Kuşkusuz Allah bilir sır olarak tuttuklarınızı da açığa vurduklarınızı da. O hiç sevmez ayrıca kibirli davrananları da. Onlara dendiğinde Tanrınız ne indirdi diye dediler eskilerin masallarını. Yüklenmek için böylece kıyamet gününde tümüyle kendi günahlarını ve bilgisizce saptırdıkları kimselerin de günahlarının bir kısmını. Bakın dikkatle, yükleniyorlar ne berbat şeyler. Plan yapmışlardı onlardan öncekiler de. Geldi Allah'ın azabı binalarının temellerinden, çöküverdi üzerlerine tavanları tepelerinden ve geldi onlara o azap hiç ummadıkları yerden.